Selamlar, bugün Dead by Daylight'ta. Yorumlarda bir kişi troll bir build istemişti. Benim de Kaneki'de çok troll bir, çok güzel bir slug build'im var. Bugün size onu oynamak istiyorum. Hemen perklerimi anlatayım. Gerilim dalgalanması var. Bir kurbanı M bir saldırımla yere düşürdüğümde otuz iki metre yakındaki tüm jenler anında patlıyor ve yüzde sekiz geriliyor. Bulaşıcı dehşetim var. Bir kurbanı yere düşürdüğümde dehşet alanındaki bütün kurbanlar bağırıyor ve altı saniye boyunca onları görüyorum. Palyaço korkusu var. Dehşet alanındaki kurbanlar yüzde elli daha yavaş iyileşiyor ve beceri denemesi yüzde elli daha hızlı oluyor. Yani daha zor oluyor beceri denemesi, öyle diyeyim size. Istırap var. Bu da dehşet alanımı yüzde otuz genişletiyor. Bunların daha iyi çalışması için diyelim. Add-on'larım kırmızı örümcek zambağı var. Hiddet halindeyken M bir sal-, e, saldırılarım kurbanlara kan kaybı durum etkisi uyguluyor. Daha yavaş iyileşmelerine sebep oluyor bu etki. Taze kahvede Kagune sıçramasını yüzde on dört artırıyor hızını. İsterseniz hemen hayattan soğutacağımız kurbanlarımızı bulalım. Tamamdır, elemanları bulduk. Şimdi çok kaliteli bir build ile onlara karşı üstünlüğümüzü kuracağız. Hemen şöyle main'den yola çıkalım. Hmm, merhabalar. Şimdi o ne öyle? Tamam, şöyle bir özelliğimizi tutturalım öncelikle. Hemen ona devam edelim. Şuraya girdi. E, buradan önüne çıkarım sanki ama dur bakalım. Aynen öyle ya oldu. Onu devirebilir. Tamam, devirdi. Bir daha atladın mı? Oo. Tamam, şimdi onları duyduk. Şuradaki daha yakın, o yüzden ona gideceğim. Merhabalar. Merhabalar. Tamam, sana da vuralım. Ne oldu? Neyin F F'i bu şimdi? Yani ne oldu ki yani şimdi? Tamam. Yani Kate quit attı. Bu da <laughs> yıldı. Yani bu build'in böyle bir özelliği var. Direkt oyun başında quit atıyorlar. Bu da yapay zeka zaten. Bu şekilde. Çünkü öyle aman aman bir counter yok gerçekten bu build'in. Evde denemeyin kesinlikle bu arada. Onu diyebilirim sadece. Şunu da vuralım. Tamam, onu da duyduk zaten. Yani yerini gördük daha doğrusu. Şöyle gidelim hemen. Ee, merhaba. Sen de mi salıyorsun? Yani böyle bir build. Size göstermek istediğim build bu tamamen. Bitti. Yani maç kaç saniye sürdü acaba? Ben sağ üstte yazarım buraya bir yere. Tam dakikasını yazacağım hatta. elli üç bin kan puanı. Pip yok. Kurbanların da perkleri, prestijleri bu şekildeydi. Bekliyorum bugün bayağı bir küfür yemeği chatten. Hadi diğer maçlara. Bugün bayağı bir maç oynayacağız. Çok eğlenceli, çok zevkli çünkü. Tamamdır, diğer kurbanlarımızı da bulduk. Bugün nedense hep kapalı haritalardan gidiyoruz. Birinde No Mider var bu arada. Yani denk mi geldi, ne oldu artık bilmiyorum ama göreceğiz. <laughs> Hadi bakalım.
Onu asarız ya en kötü. Yani ne diyeyim. Hani en kötü ihtimal asarız. Hah, geri zekalı burada. Tamam, bunu asacağız ya, yapacak bir şey yok. Ama atlayalım. Şöyle. Atlasın oradan be. Merhabalar. O, o ne? Adam hileymiş. Ha. E, bu nasıl hile oğlum? Asılan hile mi olur? Boş yapma ya. Adam şey kullandı. Son direniş kullandı şu an. Oyunda olmamasına rağmen. Ya da vardı ama daha doksan saniye geçmedi ki. Saçmalığa bak. Burada seni yakalayamazsam da bir şeyler yaparız yani. Vurayım yani. Şöyle girelim. Tamam ya. En kötü özelliğim elime gelsin. Burayı da kırmış olalım. Kırmış olmak için sırf. Şuradaki jene geri dönebilirim aslında. Bu adam hile ya, belli belli. Bu adamda gereksiz bir özgüven var. Ama ne oldu? E şöyle sana da tutturalım, özelliğim elime gelsin. Yani olayım slug olduğu için ama adam hile ya. David'de hile var. Zaten No Mither'dan belli ya. No Mither almasından. Tamam, şöyle bir indirelim aşağı onu. Bakalım no şeyi counterlayabilecek mi? Hile benim bu build'imi counterlayabilecek mi? Aslında buradan şöyle atlasak ya. Aynen öyle. Tam bu da yaralı zaten. Buradan kaçabileceği öyle aman aman bir yerde yok. Baktığında. Tam devirsin. Yine kaçabileceği bir yer yok ya. Orada zaman kaybedebilir. Yani burayı kırmayarak hata mı yapıyorum bilmiyorum ama. Tamam tamam. Düşürdüm. Vurdum. Okey, buradakini de biliyoruz. Hemen ona gidelim. Şöyle. Ee, dolapta değil herhalde. Aynen öyle. Merhabalar. Şöyle önünü kesebilirsem daha iyi olurdu da tabii. Vurayım direkt. Hiç sorun değil. Bakma bana öyle. Atlayalım biz de. Aa, onu da devirdi, eyvah. Kötü oldu şu an. Atlar mı? Atlamadı. Şimdi atlar gibi ama. Atlamıyor mu? Tamam, atla artık. Çok can sıkma. Hepsini yukarıda düşürmüş olmam bayağı bir sıkıntı ya. Tamam. Şuradan yukarı çıkalım. Belki biri bunu almaya geliyordur. Yani dediğim gibi No Mither'lıyı asmak zorundayım. Çünkü No Mither perk'ü kendini yerden kaldırmaya yarıyor. Sanki şurada içerideydi. Aynen öyle. Tamam, seni asacağım çünkü kalkacaksın sen çok muhtemel. Ya hilesi de herhalde yarım bir hile yani. Hiçbir sike yaramadı hilesi. Bomboş hile. Heh, quit attı. Hileye quit attırdık. Yani ne diyeyim ki?
Yani başlık çıktı gibi. Hileye quit attıran build. Ne diyorsunuz? Ya şimdi clickbait yok. Adam hile ve quit attı. Son direniş şu an oyunda yok diye biliyorum. Tabii yine bakarım video sonrası da. Ve adam yaralı yaralı oyun başındaki oyun başında son direniş kullanması zaten mümkün değil. Hadi o perk'e finesse desek, ustalık desek Lara'nın perk'ü. Adam yaralı, kullanamaz. Ya adam hileydi ve çok dandik bir hilesi vardı muhtemelen. seksen dokuz bin kan puanı. Pip yok yine. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Adamda ustalık varmış bu arada. Ve adam yaralı yaralı ustalık kullandı. Yani bu hile mi yoksa bug mı şu an bilmiyorum ama normal bir şey değil bu. Yani şöyle atalım geçsin. Yani belki bir işe yarar. Hadi diğer maça. Tamamdır, diğer kurbanlarımızı da bulduk. İkisinin de Twitch var nickinde. Bilmiyorum yayındalar mı, hiç bakmaya üşendim. Yayındalarsa artık güzel bir hezimet yaşayacaklar benimle. Diyelim ve şurada jen yapma sesi var. Merhabalar. Kötü bir yere kaçıyor aslında. Özelliğimi tutturmak istiyorum. Her ne kadar yaralamış olsam da şu an onu. Tamam, vuralım vuralım. Oynayabilirim hala ona. Hiç sorun değil. Atlama fake'i versin, orada vuralım. Ah be, değmedi mi? Direnci var galiba. Orada neden vuramadım bilmiyorum ama. Bu sefer atlar yani. Şekteyiz çünkü. Çok normal böyle şeyler. Merak etmeyin. Tamam. Bir daha atladım. Özelliğim kapansın ama yetişemeyeceğim. Çok fena bir efekt yedim orada. Niye öyle oldu? Yani devirsin. Atlayalım üstünden. Tamam, ben de geliyorum. Vuralım. Tamam, yakında birilerini görelim. Hemen sen de gel. Yapma öyle şeyler. Ama vurabilir miyim artık? Ha? Tamam, sana da oynayalım burada. Hiç sorun değil. Hemen şöyle. Devirsin. Tamam. Şöyle peşinden. Vurdum mu? Güzel. Hepsini görüyorum ya. Şu hem bulaşıcı dehşet hem ıstırap kullanıyorum ya. Manyak güzel bir şey. Merhabalar. Sanırım buradasınız. Of, tuttuğum yere bak, aman Allah'ım. Gel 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 gel. Jen bitmeden bir de geldik ya buraya. Çok güzel oldu. Sen ne yapıyorsun? Oradaki paleti yedik mi ya? Yemedik değil mi? Duruyor evet. Yo, bu sıçtı ama. Tamam, hiç bozmaz. Sonuncunun da main'de olduğunu biliyoruz bu arada. Hemen şöyle bir gidelim. Hmm, gidiyor galiba buradan. Evet gitmiş. Ah be. Kötü bir zamanda yakalandı. Gerçi toparlanmadı mı? Ne yaptı bu? Niye toparlanmadı?
Ee, ne oldu? Ne bu oğlum şimdi? Şöyle. Ee, nasıl yaparız? Tamam, bitti. Ya bu maçta bu <laughs> buraya kadardı. altmış dokuz bin kan puanı. Yine pip yok. Klasik. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Bakın boşa giden can havli mi dersin, yüklenme mi dersin. Adamın bütün build'ini çöp etmişim. Şu Claudette var ya, çöp olmuş. Bütün build'i çöp olmuş Claudette'in yani. Her neyse, adamların yayın, adamlar yayında mı? Bakarım ya şimdi ona. Diğer maça çok eğlenceli. Çok bayılıyorum yani. Tamamdır, diğer kurbanları da bulduk ve Allah'ın cezası Harabe Borgo geldi. Bu arada iki maç öncesi hani No Mither'la Finesse attı ya bir lavuk. O bug'mış, hile değilmiş eleman. Tüh ya, ben de tam böyle hani başlık çıkardım da hani hileye ayar verdim falan diye düşünüyordum. Enti oldu diyelim bizim için. Yapacak bir şey yok. Güzel denemeydi, güzel bir başlık denemesiydi. Sen ne yapıyorsun acaba? Muhtemelen flash save build'i falan var şuradaki arkadaşın. Hemen gelelim. Yani neyine güvendin? Ha, elinde bir de medkit var yani, biliyor musun? Oha, o nasıl bir bakmış lan? Adamın yanında belirdim resmen. Hani uçmak değil bu. Şöyle önünü kessek aslında. Oraya yetişir mi? Yetişir yetişir. Yapacak bir şey yok o kadar. Bir de atlamazsın. Vurdum burada. Tamam. Oradakini de duyduk. Ya çok güzel build ya. Hani şıp şıp maçlar bitiyor ya. Acayip keyif alıyorum gerçekten. Hemen şöyle. Hmm, şuradan bir atlayalım. Yapma öyle şeyler. Okey. dört slug'a bıraksam hemen çok hızlı bir şekilde güzel olacak da. Adamı da zaten Renato quit attı. Dayanamıyorlar. Gerçekten dayanamıyorlar böyle bir build'e. Yani ben olsam ben de dayanamam açıkçası ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan hemen atlayalım. Hmm, hala buradasın. Bir de Iron Will'in var senin. O paleti verirsin, ben de özellik atarım. Tamam, tut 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 tut. Okey. Tam düş. Grab atmamam daha iyi benim için. Şöyle hemen yerlerini görmek çok daha iyi benim için. Bırak bırak canları bırak. Yapamazsın oğlum can. Ne canı? Kopartma. Tamam. Ya böyle hani kaldırıyorlar birbirlerini de bir yerden sonra patlıyor elbet. Merak etmeyin. Hani en uzun süren maç buydu şu zamana kadar. Tamam. Aa, devirdim de onu. İnanılmaz. Tamam. Şuradan bir atla. Sen kimsin? Aa, özellik tutturamadım mı? Hmm. Tamam, vurayım bir tane. Fena olmaz yine. Hepsi yaralı olması benim için yine daha iyi bir şey aslında. Sable orada Lara'yı almaya gidiyor sanırım. Hmm, Lara burada mı düşmüştü eyvah.
Şu an hepsi ayakta. Şu an en çok direnen bunlardı galiba. Aa, bu ne? Tamam, düşürelim seni de. O üçünü de <laughs> gördük ya. Çok güzel bir şey ya. Hemen şöyle gidelim. Hmm, özellik tutturmamda bir sakınca yok da. Tutturamıyorum ki. Sable'da kendini kaldırma perk'ü var bu arada Michonne'un. O yirmi beş saniye sonra yine geri düşeceği için beni çok da antilemiyor ya baktığında. Hani çok da bir zararı yok bana, anladın mı? Ben onu elle düşürmesem de olur yani. Şöyle. Bu kim? Of, ama tamam, güzel. Özelliğimin elime gelmesi yeterli böyle bir durumda. Hani adama hit atmasam da olur. Mende sokmasam da olur adama. Tamam, zaten e, Sable kendi kendine yere düşecek arkada. Biz hemen burada Renato bot herhalde, aynen. Tamam, Renato'yu da düşürdük mü oyun burada bitti. Yani belki de en uzun süren maç buydu. Bu bile çok kısa sürdü <laughs> yani. Böyle bir build. seksen dokuz bin kan puanı. Pip yok. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Yani antilediğim bir sürü perk oluyor. Bunun belki antilemediğim perk yok ama. Bu ne? Son çare. Kancaya asılmış falan filan bir şeyler yani. Bunda öyle antilediğim bir perk yok. Bunun kayıtlara geçmesine antilenmiş. Ya yine bir şekilde antiliyoruz. Hani Rus da çıldırmış gördüğünüz üzere chatimde. Hadi son maça. Tamamdır, artık son kurbanlarımızı da bulduk. Ama bu kapalı harita çılgınlığını ben gerçekten anlayamadım ya. Hani Blight main'im özellikle ben. Blight'ta zaten çok rezil oluyor. Hani baktığımda ya çok rezil ya. Elle tutulacak bir yerine yok. En azından bu build'im toksik. Tamam, orada öyle bir şeyler yapabilirsin. Atlar mı peki? Ha, yukarı çıkar. Okey, kıralım. Yani kırmadığım sürece bunlar bitmeyecek. O yüzden hani çok da... Tamam, ben bunu burada yakalarım ya. Hiç sorun değil. Şöyle bir fake atalım. Ondan sonra düşsün. Arkada bir gen yapıyor. Hemen duyduk. Çok salak bir... Ay, merhabalar. Vallahi seni çok şans eseri yakaladım burada ama. Bana uyar. Hiç sorun değil. Hemen şöyle bir gidelim. Ah, çok kötü bir şey yaptım. Ben de bayağı bir slow yiyeceğim. Tam balansı yok. Bağırdı. Hemen peşinden gidelim. Burada kötü aslında Kaneki için burası. Bunu devirmez. Şöyle bir fake atsak. Şöyle atılsak nasıl olur? Hmm, güzel oynadı burayı. Çok fazla da chase'e zaman kaybetmek istemiyorum ama. Yani yapacak bir şeyim yok maalesef. Kıralım. Yani yapacak bir şey yok. Böyle oynamak zorundayız. Kurallarına göre oynamalıyız. Şöyle yukarı doğru bir atalım. Ben atlayamadım mı oradan? Eyvah. Jam bitti arkada. Olabilecek şeyler. Merak etmeyin, çeviririz. Ama tabii harita hani o... Ne bu? Made for This'i var herhalde bunun yani. Başka bir ihtimal vermedim şu an. Ama amcık öyle bir oynadı ki yani hayatının oyununu oynadı bana karşı gerçekten. Anlamıyorum.
Yok, yemeyecek. Kafaya koymuş adam. Mind game yerse annesi götten yer. Tamam, ben de agalarını oynarım senin. Yapacak bir şey yok. Herkes eşit. Öyle değil mi? Haksız mıyım? Yani madem dünyaya çivi çakıyorsun, ben de arkadaşlarını yerim burada. Hemen şöyle tepeye doğru vuralım. Hemen sana yetiştik mi? Yok, tabii ki yetişemedik. Niye yetişelim ki? Atlasın. Kıvrağın var tabii. Her şeyiniz olsun. Ama yok yani, yetişemiyorsun ki. İstediğin kadar <laughs> toxic build yap. Tamam. Şöyle fake. Yani yok. Hepinizin mi made for this'i var, yeter. Ne bu? Yok, yetişemiyorum Allah'ım. Tut. Ya bu ne? Kanatlarım elimde. Aynen. Yok. Biliyorlar ki. Aha. Yok, yetişemiyorsun. Atla şuradan anın. Geldi ki yani. Niye böyle bir harita geldi ki? Heh, orospu çocuğu yaralı yaralı can yapıyor. Çok rezil bir haritasın ya. Niye geldin ki amına koyayım? Keyfimiz kaçtı. Gerçekten keyfimiz kaçtı yani. İnanılmaz. Anlamıyorum ya. Ha. Oyun iki hani sevindim ya, hani iki güzel oynadık ya. Hani keyfimiz yerine geldi ya. Hemen orospu çocukluğu yapacak oyun hemen. Hiç merak etmeyin yani. Ha. Orospu çocuğu da ne made for this kullandı ya. Ne bu hız? Amcık Hüseyin Bolt musun sen? E ne oldu, öldün? Hani ne direndin bu kadar, ben onu anlamıyorum. Ben öldüreceğim ki hepinizi. Yok öyle. Yok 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 yok, asla asla. Öyle bir şey yok. Öleceksiniz. Şimdi bu buna gidiyordur belki de. Ee, ya Allah kahretsin ama bu haritayı da ya. Heh, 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 heh. Ne oldu? Kurtaracağım mı arkadaşlarını? Seni çok hızlı düşürsem oyunu kazandım. Gel. Hayır hayır hayır. Alma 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 alma. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Hayır, asla asla asla. Feng dur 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 dur. Evet. Ee, Steve'in ambresi varmış. Ya her şeyleri var diyorum ya. Yani bunu da bu kaldırdı falan filan. Yine döndüler hayata yani, ne diyelim. Yani her şeyleri var ya, her şeyleri. Hani istediğin kadar güzel build oyna. Ha, ha, orospu çocuğu bomba koydu. Tamam, bir daha böyle bir fırsat gelmeyecek ellerine, merak etmeyin. Ya ama nereye gidiyor? O kadar çok küfür ettim ki. Hani sarı doları bırak. Pembe dolar yiyeceğim artık ya. Tutma onu sakın. Tamam. Vuramıyorum tabii. Niye vurayım ki, değil mi? Tamam, düş artık. Direnme, direnme. Ama buranın girişi nerede? Bak tek soru soruyorum yani. Girişi nerede bu? Siktimin odasının girişi nerede? Heh, heh, heh. Vurayım. Yok, adamda öyle bir refleks var ki yani. Şahin mi denir ne denir orospu çocuğunu artık bulamıyorum. Tamam, sen de düş. Steve'i duyduk. Arkada birini daha duyduk. O gerizekalı bayağı uzakta. Onu da yakalayabilirim orada. Şöyle bir. Hani Vodafone'da da iki gündür, neyse onlara küfür etmeyelim. O kadar sövmeyelim. Bak bak, gerizekalı hala yukarıda jen yapıyor. Hala. Kafanı sokacağım şimdi senin. Bekle, geliyorum.
Ha, o kadar direndiniz, beni günahkar ettiniz. Ha, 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 ha. Ha, devir. E gerizekalı ha. Kıvrak mata. Ne oldu? Ne olduğunu bana bir söyler misin? Hani buraya kadar oynadık, bana bir söyler misin? Hanginizde ambre var şimdi? Söyleyin bakalım hanginizde? Ambre sırası kimde? Çabuk söyleyin. yüz yirmi yedi bin kan puanı. Yine pip yok. Kurbanların da perkleri bu şekildeydi. Hiç Made for This var mıydı merak ettim. Gerçekten Made for This'iniz yok muydu yani? İnanılmaz ya, ben nasıl yetişemedim acaba? Çok merak ediyorum. Her neyse. Bu build bu şekildeydi. Herhalde kazanamadığım maç yok. dört slug atamadığım maç yok. Bütün maçları güzel bir şekilde tamamladım dört slug'la. Bu build'e uygun bir şekilde. Bu build bu şekildeydi. Fazla da diyebileceğim bir şey yok. Discord'a gelebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.